Denetleme Kurulu raporu.
Siyaset yapma diyenlerin iktidara yağcılık yap demek istediklerini de çok iyi biliyorum. Benim göreve devam etmemi isteyenler el kaldırsınlar. Fenerbahçe'nin içerisindeki mevcut fay hatlarından maalesef kendisine çıkar sağlayan küçük bir azınlık da var. Hatta buna tek kişilik bir ordu da diyebiliriz. Baş harfi Sayın Vefa Küçük. Öyle ki beni düelloya davet ediyor, intikam ateşiyle yanıp tutuşuyor. İftiralarda bulunmaktan çekinmiyor, seçim propagandasını direkt olarak benim üzerime kurguluyor, tehditlerde bulunuyor.
Fenerbahçe'nin derdine, Yüksek Divan Kurulu'nun çalışmalarına fayda sağlamak için ortaya çıktığını iddia eden arkadaş yirmi senedir neredeydi? Fenerbahçe'ye ne yaptı? Fenerbahçe'nin neresinden ne tuttu ki şimdi gelmiş aday oluyor?
Uğur Dündar! Uğur Dündar oley! Uğur Dündar! Uğur Dündar oley! Uğur Dündar! Uğur Dündar oley! Uğur Dündar! Uğur Dündar oley!
Ama sizden de bir ricam var. Bizim bu kulübün menfaatleri çerçevesinde kulüpten yolladığımız, hatta kovaladığımız insanlar devamlı sizin sayenizde bu kulübün içine tekrar giriyor olmaması için de azami gayret göstermenizi önemli sizden rica ediyorum.
Birkaç cümle de Yüksek Divan Kurulu Başkanı Sayın Uğur Dündar için söylemek istiyorum. Fenerbahçe siyaset üstüdür. Yüksek Divan Kurulu Başkanı olduğunuz günden bugüne siyaset konuştuğunuzun yarısı kadar keşke Fenerbahçe için medyada konuşsaydınız.
Fenerbahçe Cumhuriyet'in kalesidir. Fenerbahçe Cumhuriyet'in feneridir. Bu böyle olmuştur. Fenerbahçe Fenerbahçe tarihi böyle yazılmıştır. Bundan sonra da böyle yazılacaktır.
Değerli arkadaşlar, değerli taraftarlar, Divan Başkanımızın istifası kabul edilemez. Kendisine desteğimiz tamamen arkasındadır. Uğur Dündar Fenerbahçe'nin ve Atatürk Türkiye'sinin sembolüdür. Kabul edilemez istifası, yüreğimiz onunla.
Değerli kongre üyeleri, şimdi sizlere bir ibrayı daha sunacağım. Ben geçen yıl Mayıs ayında Yüksek Divan Kurulu'nun değerli üyelerinin oylarıyla Yüksek Divan Kurulu Başkanı seçildim. Seçildiğim gün Sözcü Gazetesi'nde köşe yazarlığı yapıyordum ve yarım asırdır toplumun gerçekleri öğrenme hakkına gazeteci olarak hizmet ediyordum. Beni Yüksek Divan Kurulu'nun değerli üyeleri bu özelliğimi bilerek divan başkanı seçtiler. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Ben siyaset falan yapmıyorum. Ben sizlerin, toplumun gerçekleri öğrenme hakkına hizmet ediyorum. Gerçekleri öğrenme hakkınıza hizmet ediyorum. Yeri geliyor, yeri geliyor bu hak uğruna mücadele ederken Amerika Birleşik Devletleri'nde tüyü bitmemiş yetimin hakkını çalanlarla bilek bileğe kavga ettiğim oluyor. Yeri geliyor ben bana doğrultulmuş silahlara karşı mücadele ediyorum. Siyaset yapma diyenlerin iktidara yağcılık yap demek istediklerini de çok iyi biliyorum. Çok iyi biliyorum. Ben eğer iktidara yağcılık yapmış olsam bana onlar siyaset yapıyorsun demeyeceklerdi. Ben doğrunun yanındayım. Ben sizin yanınızdayım. Ölünceye kadar da doğru söylemeye devam edeceğim. Yeri gelir muhalefeti eleştiririm, yeri gelir iktidarı eleştiririm. Benim göreve devam etmemi isteyenler el kaldırsınlar.
Tamam tamam. Şey yapmayın.
Onaylamayanlar oy çokluğuyla onaylanmıştır.
Uğur Başkanım merhaba. Tahsin Kaya abimiz bir şey söylemek istiyor. Müsaade eder misiniz?
Yok, gündemimize
Yok tamam.
tamam sonra konuşmacılar başlayın.
Bunu, bunu sizi buraya gönderenlere söyleyin.
Tamam, bir dakika.
Sizi buraya gönderenlere söyleyin.
Başkanım, gündeme dönelim, sekizinci maddeyi. Denetim raporu, denetim raporunu şey yapalım. Sakin olalım. Denetleme kurulu raporu.
İbra edilmesinin genel kurul üyelerimizin oylarına sunulması.